Güzel güzel sana.
Bugün kahvaltıda kuymak var. Değil mi?
Başladım.
Evet arkadaşlar. Kayınvalidem de yelek örüyor. Şimdi bunu e, ablası ne yok. Ablam mıydı anne o kardeşi?
Kardeşi, kız kardeş.
Kardeşinin kızına örmüş. Birleştirilecek tabii, şu an önü arkası yapılmış.
Benim en çok şaşırdığım şey bunu yaparken kullandığı alet.
Şöyle.
O da bu.
<laughs> Alet.
<laughs> Ne bileyim, laboratuvar alet.
<laughs> Biz ilk defa gördüğümüz için tabii hiç ilgimiz alakamız yok. Ama şeyi, modeli falan, rengi de çok güzel. Şimdi bunları birleştirecek. Ondan sonra bitecek.
Evet.
Çok güzel ama. Kayınvalidemlerin binası. Şu kapı değil. Onun bir üstündeki kapıda oturuyorlar. Üçüncü katta. Şöyle girişi göstereyim. Bayağı ferah, güzel. Bay bay. Kayınvalideciğim bizi uğurluyor. Ay. Hemen hemen çoğu yerden zaten manzaranız var. Manzarasız ev yok. Ya deniz manzarası ya yeşillik, orman manzarası. Şimdi biz bugün nereye gidiyoruz hayatım?
Bugün e, meydandan Atapark'a doğru bir yürüyeceğiz. Uzun sokak falan. E, oradan dolmuşa binip tekrar meydana geliriz. Arabayı meydana park edeceğiz. Böyle bir şey. Arkadaşlar Trabzon Uzun Sokak'ta Ahmet Usta var. Elit Kebap. Trabzon'a geldiğinizde burada İskender lahmacun falan yiyebilirsiniz. Güzel mekanda, tavsiye ederim. Tabakhane Camisi. Uzun sokağın sonunda. Böyle buradan karşıda tarihi köprü var.
Bu eski bir kilise cami oldu. Trabzon'un tarihi sokaklarında Fatih Büyük Camii adı şu anda. Burada Yavuz Sultan Selim'in evi de var. Karşıda gördüğünüz. Burası caminin kütüphanesi.
Yazıda da Büyük Türk Padişahı Yavuz Sultan Selim bin dört yüz seksen dokuz bin beş yüz on bir yılları arasında şehrimizde yirmi iki yıl sancakbeyliği valilik yapmıştır.
Trabzon'un tarihi sokakları. Arkadaşlar bilir misiniz bilmiyorum. Bu serender köylerde kullanılır. Burada e, sembolik olarak duruyor ama köylerde hala var bundan. Erzak merzak dışarıda, hani eskiden dolap olmadığı için, gerçi kuru gıdaları falan da buna koyarlar. E, fareler çıkmasın diye direklerin üstünde bir yuvarlak bir plaka var görüyorsunuz. O farelerin falan çıkmasını engellemek için. Yerden yüksek olması, tabii yabani hayvanlara falan ulaşmasını engellemek için yapılan bir ambar gibi bir şey. Buna serender diyoruz biz. Çok eskiden bu Trabzon Meydan Parkı'ndaydı. Aşıklar Parkı'nda. Sonradan buraya aldılar. Böyle bir yapısı var.
<laughs> Maraş Caddesi'ne giriş yapıyoruz.
Evet.
Normalde Atapark'a kadar gidip geri dolmuşa dönmeyi planladım ben. Özlem'in yürümesine güvenemedim ama bayağı güzel gidiyor. Trabzon yürütüyor insanı.
Ne demek yürümesine güvenemedim ya? Ne demek istiyorsun?
Çok yoruluyor ya aşkım sen, o yüzden çok şey yapma.
Yorulurum ama gezilecek yer varken yürürüm.
Ha.
Şimdi normal hadi çıkalım yürüyelim, ben yürümem öyle.
<laughs> Şimdi Maraş Caddesi'ne giriyoruz. Hadi bakalım. Merhaba. Ha bu arada
Evet, Kahramanmaraş Caddesi'ymiş.
yani Maraş Caddesi diye geçiyor. Bu arada Maraş'ta Trabzon Caddesi var. Trabzon'da da Maraş Caddesi var. İlginçtir. Maraş Caddesi'nde mezar var. Komik. Maraş Caddesi'nden son görüntüler arkadaşlar. P T T burası. Öyle. Çok değişen bir şey yok. Zaten değişenleri gösterdim size. Sonraki durak neresi? Bakacağız. Arkadaşlar burası Moloz. Bayağı değişmiş. Şöyle biraz göstereyim size. Buralar aynı gibi de. İşte buradaki yukarıda kadınlar pazarı değişiyor, yapılıyor. Şuradaki yollar bayağı değişmiş. Şuraya böyle bir şey yapılmış. Bu buranın girişini bilenler bilir. Burası çok farklı olmuş. Burada balıkçılar falan. Şu çarşıdaki camiyi görüyorsunuz, yeni yapılıyor. Buraya bir balık pazarı gibi bir şey yapılmış. Şöyle göstereyim. Şöyle. Giriş yolu bu şekilde değişmiş. Şimdi biz Moloz'da Rüştü'nün fırınına geldik peynirli yemeğe. Tarihi bir fırındır. Ee, önceki meydandaydı. Şimdi buraya geldik peynirli yemeğe. Buranın da pidesi güzeldir. Vallahi İstanbul'da yiyemediğimiz için ben burada fırsat buldukça yemeye çalışıyorum.
Rüştü'nün fırını da burası. Moloz'da. Trabzon Moloz'da. Ben bir Fanta alacağım.
Bana, bana da Fanta ver.
Sen sen çay mıydı? Ne?
Ayran iç anne istersen.
Ayran. Güzel.
Evet, biz Trabzon'dan artık ayrılıyoruz. Çok güzel bir şehirdi. Ee, çok özleyeceğim. <laughs> Zaten kayınvalidem de burada.
Herhalde lan, ne zannettin? Ne zannettin Trabzon'u?
<laughs> Yani sık sık geliriz yine. Ee, yalan söylemeyeyim ya. Sık sık gelemeyiz.
Sık sık gelemeyiz de gelmek isteriz ama mesele o yani mesele.
Evet, gelmek isteriz ama gelemeyiz.
Mesele istemek.
Ee, çok sevdim. Çok da güzel geçti zamanımız, vaktimiz. Ee, iyi ki gelmişiz. Yine geliriz zaten.
Geliriz geliriz.
Kayınvalidem burada. Ee, Barış'ın akrabaları burada.
Evet, yandaşlarım burada.
Hı hı. O yüzden geliriz. Şimdi biz buradan Tokat'a geçiyoruz. Bu sefer benim memleketime. Ee, <laughs> orada da bir gece konaklayacağız.
Ayak basmadı memleket.
Dürdüşümde. Ondan sonra da artık
Dürdüş derken aşkım orada bir yer ismi sanacaklar Dürdüş'ü. Dürdüş ne?
he, Dürdüş, yani benim tanıdığım Dürdane ablamız var orada. Ama ben Dürdüş diyorum. Ee, böyle ya- yaşlıdalar yani ton ton. Birilerinin evine gidiyoruz. <laughs>
Evet, orada bir gece konaklayacağız.
Hı hı.
Ertesi gün Ankara'ya benim arkadaşım var. Çok samimi kadim dostum Yozgat. Ee, onun yanında kalacağız bir gecede.
Çocuğun adını Yozgat koymuş ya.
Yozgat'tı kendisi. Çok severim onu. Ben Yozgat derim ona.
Gerçek adı ne canım? Ben de bilmiyorum.
Ee, vallahi bazen unutuyorum ben <laughs> gerçek adını. Adı Rahim.
He.
Evet.
<laughs> Yozgatlılar ama Ankara'da yaşıyormuş o da. Ee, yolumuzun üstü olduğu için bir gece de orada kalacağız.
Evet. Memur Ankara'da.
Hani Antalya'ya dinlene dinlene gitmiş olacağız bir nevi.
Evet.
Fazla yorulmadan gideceğiz. Güzel olacak inşallah.
Vallahi Trabzon güzelleşiyor. Geçen geldiğimde çok hoşlanmamıştım ama bu geldiğimde çok beğendim. Yerleşim falan toparlanıyor. <coughs> Çarşı pazar düzeltiliyor. Beğendim yani. Ee, hani şu pandemi mandemi kalktığında e, Trabzon bir durağınız olabilir bence. Olmalı yani.
Kesinlikle. Ya Karadeniz turu muhakkak yapılması lazım ve Trabzon'da bizim gitmediğimiz eee,
Sümele Manastırı'na gidemedik.
evet.
Ee, Rize'de geçemedik.
Rize'ye de geçmek istiyorduk aslında, yaylalara falan. Oralara da geçemedik.
Biraz yorulduk açıkçası. Yani bir de her gün de gezmek olmuyor.
Hı hı.
Yorulduk, e, gidemedik. Bir sonrakine inşallah gideriz. Ee, Trabzon'da bazı mağaralar da var. Onlar da güzel isim yapmış bunlar. Harabeler falan var. Trabzon zaten eski bir şehir. Ee, biraz konuyu uzattık ama yani Trabzon'a gelin, gezin.
<laughs> Kesinlikle.
Bu kadar. Evet.
O yüzden Trabzon kapanışımızı e, arabada yapalım yine. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.